Ulan bir anda depolamanın çok fazla aksaklık var. Bir dakika. Yine sanırım şuradan yeniden başlamalıyım. Evet. Yani şu yaptığım şeyi de kapatayım. Arkadaşlar öncekinde ekran falan bozuldu. Bir şeyler oldu. Bir dakika. Şunu da kaydetmeden çık şuradan yeni. <clears throat> Şuradan <laughs> en son şunu seçiyordum. Yerini seçecektim. Ta nereye kadar geldim. Neyse. Şimdi ben direkt kadar video değerini seçeyim artık yeter. Hiçbir şey olmasa ya da yok. Şimdi gene hafızam hafızam biter. Şunu hele bir durdurayım videoyu. Yani yerini seçip geleceğim yani. Yerini seçtim arkadaşlar. Buradan oluşturu seçiyoruz. Birazcık hızlı davranayım. Heh, şuradan görünüme geliyoruz. Tasarım görünümü. Buraya bu ad çok fazla önemli değil. Tamama basıyoruz. Buraya alan bir yazıyorum. Buraya tabii ki istediğinizi yazabilirsiniz. Ben alan bir yazıyorum. Burası metin olur ise burası yani az bir şeyler yazılabiliyor. Burası not olur ise buraya neredeyse sınırsız şeyler yazılabiliyor. O yüzden ben burayı not olarak seçiyorum. Şimdi not olarak, not olarak seçtik burayı. Şuraya geldik. Abi bir dakika, bir dakika kaydetmeyi unuttum. Alan ikiye çok fazla gerek yok çünkü sadece bir tane text kullanacağız. Buradan Other Properties Build dört nokta sıfır O L D B Provider. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Microsoft Jet dört nokta sıfır O L D B Provider seçiyoruz. Şimdi buraya aynı şekilde o yere gireceğim. Ha, şu an kullanımda. Şimdi şuradan direkt kapatacağım şu pencereyi. Şimdi şuraya tıklıyorum. Şimdi bağlantısına yani herhangi bir sıkıntı varsa burada der. Başarılı oldu. Tamamdır. Şuradan tamam basıyoruz. Burada bitmiyor. Şuradan uygulaya basıyoruz. Record search, search. Şuradan iki add comment table. Burayı seçiyoruz. Buradan da tablo bir. Uygula. Tamam. Şimdi şurayı tıklıyoruz. Buradan birazcık üste gelelim. Data search. Şuradan adı seçiyoruz. Şuradan da kimliği boş veriyoruz. Kimlik yerini seçersek yani olmaz. Buraya bir şey yazamayız. Alan biri seçiyoruz. Ondan sonra buraya yani buralık iş bitti. Şimdi komutlara geldik.
Buraya kaydet şeyini yapıyoruz. Şurası update olacak bu şekilde. Bir dakika. Hı, tamam. Herhangi bir şey olmadı. Şimdi şuraya sil butonu. Ay bir ne alaka? Burası da bitti. Şimdi yeni şeyine geliyoruz. Böyle olacak. Hatta direkt şurayı da yazayım. Hı. Tamamdır. F beşe basıyoruz. Şuraya herhangi bir şeyler yazalım. Hiç önemli değil. Ay bir dakika. İlk öncelikle bir dakika, yükle ne alaka? O kadar şey başıma geldikten sonra sanırım. Neyse. İlk şundan, ay bir dakika. İlk önce yeni, önce yeniye basıyoruz. Kaydet. Ha, tamam. Kullanılıyor. Yeni gene yeniye basıyorum. Şuradan. Tamam. Bunun herhangi yeni bir şey yazmamız gerekiyor buradan geçebilmek için. Böyle oluyor. Yalnız bu, bu uygulama başka bir bilgisayarda çalışamaz. Çünkü bunun upload wizard dosyası olması gerekiyor arkadaşlar. Sanırım yalnız bir sonraki videomda bilgisayardan çekiyor olurum. Çünkü tabletin alanından da çok gidiyor ve bu videoyu sildim mi tabletin alanı hala orada kalıyor. Bir sonrakinde muhtemelen öyle bir şey olacak. Şuradan sil, sile basarsak artık şu şey gidiyor. Ve yok arkadaşlar, gördüğüm şu an basıyorum ve o gelmiyor. Bununla sile basarsak hiçbir satır yok tabi. O yüzden Yani hiçbir şey olmadığından dolayı burası böyle kalıyor. Buraya herhangi bir şey yazarsak yine hiçbir şey olmuyor çünkü kaydet butonuna basmadık arkadaşlar. Ha, daha doğrusu bir de yeni butonuna basmadık. Yani bir şeyler yazdık. Yani tek bu. Yani yine bir şeyler yazdık. Şundan geliyor ama buraya kaydolmadı. Kaydet butonuna basıyorum. Şuradan açıyorum. Buradan kanıt gibi bir şey bu. Evet. Burada yazdıklarım. Buradan da elleyebiliyorum. Yani buradan da yapabiliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Videoya like, like atıp bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bilmiyorum, bu tabletten son çekişim olur sanırım. Bir ton şey geldi. Bilgisayarın ekranı parazitlenip video yarında kaldı. Tabletin depolama alanı bitti. O video da yarımda kaldı. Şimdi yeni bu üçüncü video. Ondan sonra gene ne oldu? Ne olduysa. <laughs> Yani şu oldu, bu oldu gene, ondan sonra gene video kaydı bitti falan. Bir şeyler oldu, şu oldu. Çok fazla aksaklık çıktı. Tablet bir kere daha az kalsın düşecekti videonun başında. Ondan sonra sanırım bu videoyu da gönderememiş olacaktım. Şu an bu videoyu gönderiyorsam eğer düşmemiştir. Yani inşallah bir sonraki bilgisayarda o birinden çekerim. Yani birinci videoda, birinci derste söylediğim gibi yani daha benim için daha zor olacak, benim için daha kötü olacak dermişim. Bu yaşadıklarımdan sonra harbiden de benim için daha iyi olacak bence. Sizin için de tabii ki. Daha hızlı da bilgisayarım. Neyse. <laughs> Video işte like atmayı, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın eğer videoyu sevdiyseniz. <laughs> Ama bunu hızlı bitireyim. <laughs> Neyse tamam, o kadar da değil, daha yirmi altı dakika daha çekebilirim. Neyse. İşte bunları videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bunu kaydetmeme sanırım gerek yok. Neyse. Şundan bir direkt bunları şey, tabi bunları sildik. O yüzden bir şey. Yani onlar şey. Bu da benim bebeklik fotoğrafım. Hadi şuradan bilgisayarı kapatayım. Hadi bay bay.